Korkardım ben anne, ufacık bir çakmaktan yaktılar bak beni hiç acımadan. Yapmayın etmeyin beni ölüme. 19'du yaşım, hep dimdikti başım anne. Bir hayalim vardı, iyisi dediğim meslek, evlendiğim adam olsun bana destek. Bir kızım bir oğlum, sımsıcak bir. Korkardım ben anne, ufacık bir çakmaktan yaktılar bak beni hiç acımadan. Yapmayın etmeyin beni ölüme itmeyin, çok gencim ben daha, bırakın gideyim. Çırpındım fayda yok, gözler endişeli, bedenim yangınlarda, bu işe ne
Yer gök toprak ağlıyor göğsümde.
Kadınsın gülemezsin, tırnaklarına oje sürsen araba falan süremezsin. Kocan ne derse o olur, ona karşı gelemezsin. Sen sokakta gezemezsin, sen geceyi sevemezsin. Sanat senin neyine, hayal senin neyine? Kır dizine otur evinde, ses çıkarma beyine. Çalışmak senin neyine, futbol senin neyine? Kariyer, okul, siyaset ve tatil senin neyine? Çünkü sen bir kız çocuğusun ve lanetin var. 15'indesin, 30'luk kocanla bir saadetin var. Erkek olsan rahat olurdun artık haline yan. Çünkü senin koruman gereken bir bekaretin var. Evde şiddet görüyorsun, anlatamıyorsun birine bunu. Sokaktaysa insanlar izliyorlar geride durup. İnanın insanlığımdan utanıyorum. Affetme bizi Özgecan, affetme bizi Emine Bulut.
Sevgilim senin için, senin için varım bu dünyada. Ben Mecnun gibi sevdada.